Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Fehel yentazirûne illa misle eyyâmillezîne halev min qablihim. Kul fentazirû inni ma'akum minel muntazirîn. Sümme nunecci rusulena vellezîne âmenû kezâlik hakkan aleyna nuncil müminin. Sadakallahul azim. Şimdi aziz müminler, dün okuduğumuz ayet-i kerimesinde Allahu Teala la yu'minun buyurmuştu son kelime olarak. Bugün okuduğumuz ayette de nuncil müminin diyerek aynı kelime üzerinden bir kafirleri kastetmişti dün okuduğumuzda. Bugün de müminleri kastediyor. Dün okuduğumuz ayeti kerimelerde de Allahu Teala inatla görmek istemeyenlerin iman etmeyeceklerini, ikna olmayacaklarını, aklını kullanmayanların bataklıkta bocalayacaklarını haber vermişti Yüce Allah. Ve buyuruyor ki bugün okuduğumuz ayette فَهَلْ يَنْتَظِرُونَ إِلَّا مِثْلَ اَيَّامِ الَّذ۪ينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلِهِمْ. Onların bekleyip durdukları kendilerinden önce geçen toplumların beklediklerinden farklı bir şey mi ki? Yani buradaki sorunun cevabı farklı bir şey değil. Şimdi Allahu Teala burada referans gösteriyor. Aslında insanlığın elinde çok büyük deliller var. Ve bütün insanlar bunu biliyorlar. Ne delilleri? Bizden önce yaşamış insanların, toplumların sonları. Ve Allahu Teala sadece Kur'an-ı Kerim'de de değil, diğer peygamberlere de anlatmış onları. Bugün Nuh Aleyhisselam'ın tufanı, bugün diğer kavimlerin, Lut Aleyhisselam'ın başına gelenlerin, yani onun kavminin başına gelenlerin bilgisi insanlarda hep var. Dolayısıyla insanlar daha önce yaşamış toplumlardan isyan edenlerin, inat edenlerin, iman etmeyenlerin, günah bataklığına dalanların sonlarının helak olduğunu biliyorlar. Ve Rabbimiz diyor ki, bu insanların da bekledikleri bundan farklı bir şey mi ki? Bunun cevabı elbette değil. Yani diyor ki Rabbimiz, bu insanların farkı ne? Onlar benim kulumdu da bunlar değil mi? Bunlar bulunmaz Hint kumaşı mı bu kulların? Hayır diyor, hepsi aynı. Dolayısıyla Allahu Teala sizden önceki gelenlerin başına gelenler diyor, sizin başınıza da gelecek. Onlar helak edildi. Yani buradaki helak illa aziz müminler toplumun topyekün öldürülmesi değildir ki. İnsan öldüğü zaman helak olmuştur. İlla bin kişinin aynı anda ölmesi şart değildir. İlla bin kişinin yer yarılıp yerin dibine batması şart değildir. Nihayetinde insan öldüğünde artık onun için sonsuz cennet ya da cehennem başlamıştır.
Ve Rabbimiz işte bundan önceki ayetlerindeki o akla vurguyu, imana vurguyu Musa Aleyhisselam'ın toplumunu, kavmini anlatırken getirdi. فَهَلْ يَنْتَظِرُونَ اِلَّا مِثْلَ اَيَّامِ الَّذ۪ينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلِهِمْ. Kendinden önce geçenlerin, toplumların beklediklerinden farklı bir şey beklemiyorlar bunlar. Soru aslında ama sorunun cevabı bu. Beklemiyorlar. Yani aynı akıbete yürüyorlar. Kul de ki onlara fentazirû. Bekleyin. İnni ma'akum minel muntazirin. Ben de sizle beraber bekliyorum. Ben de bekleyenlerdenim. Yani siz de bekliyorsunuz, ben de bekliyorum. Siz de biliyorsunuz ne olacağını, ben de biliyorum ne olacağını. Bile bile diyor, siz ateşi tercih ederek bekliyorsunuz. Biz de diyor size gerekli uyarılar yaptıktan sonra biz de bekliyoruz. Hepimiz neyi bekliyoruz aziz müminler? Sıramızı bekliyoruz. Herkes sırasını bekliyor. Aynı mahallede, aynı binada, aynı iş yerinde, aynı okulda, yani aynı aynı yerlerdeyiz. Biri iman etmiş mümin, biri inkar etmiş gayrimümin, gayrimüslim. İkisi de bekliyorlar. İkisi de ya da iki tarafta sıralarının gelmelerini bekliyorlar. Niçin? Biri cennete gitmek, diğeri cehenneme gitmek için. Aslında buradaki ayet açıkça şunu söylüyor. Herkes nereye gideceğini de biliyor ve sadece bekliyor. Adının okunmasını bekliyor. Sırasının gelmesini bekliyor. Hani şöyle olduğunu düşünün. Ezrail Aleyhisselam sesli bir şekilde adlarımızı okuyacak olsa, gün içinde hani sabah oldu, o gün öleceklerin isim listesi okunsa, Ezrail Aleyhisselam mahalleye gelse, varsa oradan bir gidecek birisi, işte Ali oğlu Veli, Ayşe kızı Fatıma, iki kişinin adı okundu, tamam, bu iki kişinin sırası gelmiş. Bugün bunlar gidecek. Böyle bir şey olsa aynı burada işte Allahü Teala bekleyin diyor. Siz sıranızı bekliyorsunuz, biz de sıramızı bekliyoruz. Ne zaman gelirse Ezrail Aleyhisselam, siz de gideceksiniz istediğiniz yere, biz de gideceğiz istediğimiz yere. Aziz müminler, bakınız buradaki istediğimiz ve istediğiniz kelimeleri işte bu ayette bize verilmek istenen mesajdır. Herkes istediği yere gidiyor. Gerçekten herkes istediği yere gidiyor. Torpil yok, kandırmaca yok, şaşırtmaca yok. Kim nereye gitmek istiyorsa oraya hazırlık yapıyor ve nihayetinde de kazanıp oraya gidiyor.
Ezrail Aleyhisselam geldiğinde müjdeler olsun sana, gitmek istediğin yere gitme zamanı geldi diyecektir. Ama buradaki müjdeler olsun sana'daki cümle hem cennete gitmek isteyen hem de cehenneme gitmek isteyenler için geçerlidir. Nasıl ki bir insan cennete gitmek için gayret eder, fedakarlık eder, çalışırsa cehenneme gitmek için de çalışıyorlar. Allah-u Teala okuduğumuz ayette açıkça söylüyor. Onların beklentisi diyor aynı. Onlar biliyorlar neyin ne olduğunu. Çünkü geçmiş bunun şahididir diyor. Geçmiş bunun delilidir. Ahirete gidip gelen yok. Ama diyor geçmişte yaşananlar belli. Ahiret yani gelecek belirsiz olsa da, muamma olsa da, insanlar için bilinmeyen olsa da tarih biliniyor. Geçmişte yaşananlar biliyor ve insanlar bunu bile bile, bile cehenneme gitmek için diyor geçmişte yaşanılan acı gerçekleri tekrar ettiriyorlar. Israrla ateşe gitmek için irade beyan ediyorlar. Ya Rabbi ben biliyorum. Geçmişte Nuh Aleyhisselam'ın, Lut Aleyhisselam'ın, Salih Aleyhisselam'ın, Hud Aleyhisselam'ın, Musa Aleyhisselam'ın, İsa Aleyhisselam'ın yaşadıklarını biliyorum. Onların toplumlarının nasıl ısrarla inkarda direttiklerini biliyorum. Ve ben de aynı yolda yürüyorum. Onların başına ne geldiyse benim başıma da geleceğini biliyorum. Ve ben gerçekten cehenneme gitmek istiyorum diyorlar. Allah-u Teala da o zaman onlara de ki diyor, bekleyin. Sıranızın gelmesini bekleyin. Ezrail Aleyhisselam'ın gelmesini bekleyin. Biz de bekliyoruz diyor. Çünkü hiç kimse ne zaman öleceğini bilmiyor. Herkes beklentide. Herkes bekliyor sırasının gelmesini. Sonra Rabbimiz çok büyük bir sünnetullah dediğimiz hakikatı haber veriyor. Thümme, sonra biz nünecci kurtarırız. Yani ayıklarız. Kıyamet günü de olacağı gibi. Kimleri ayıklıyormuş Allahu Teala? Rusulena vellezine amenu kezalik. Peygamberlerimizi ve onlara iman edenleri. İşte böyle diyor Allahu Teala. Aslında bilinmeyen hiçbir şey yok aziz mümin. Her şey biliniyor. Rabbimiz net bir şekilde diyor ki biz bu ateşe dökülecekler içerisinden peygamberlerimizi ve müminleri alırız. Bir kenara siz şöyle gelin deriz. Kurtarırız biz onları.
Geçmişten biliyoruz. Peygamberler ikaz etmişler toplumlarını. Toplumlar iman etmeyince Allahu Teala ne yapmış? Göndermiş görevli meleklerini. Ey Lut, ey Nuh, ey Salih, ey Hud, sen ve sana iman edenler buradan uzaklaşın. İşte ثُمَّ نُنَجِّي رُسُلَنَا وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا كَذَٰلِكَ. Biz bize iman eden peygamberlerimizi ve onlara iman eden müminleri kurtarırız. Onlar helak olmamışlar. Yani geçmişten yine bizim delilimiz var. Geçmişte hiçbir toplumun içerisinde iman edenler ve peygamberler toplumla beraber helak edilmemişler. Allahu Teala sabah yakın değil mi ey Lut diyor. Vakit geldi. Siz çıkın. Biz buranın halkını helak edeceğiz. İşte Allahu Teala bu hakikatin ahirette de aynı tekrar edeceğini, milyarlarca insan ahirette toplandığında o cehenneme döküleceklerin, cehenneme atılacakların içerisinde müminlerin ve peygamberlerin olmayacağını net bir şekilde söylüyor. Ey müminler ve peygamberler, siz şöyle bir gelin. Siz şöyle ayrışın. Zaten biz kıyamet günü kitabında Rabbimiz bunu açıkça söylüyor. Ayrışın diye. Melekler orada kıyamet günü ayrıştıracaklar. Bugün aynı mahallede, aynı binada, belki aynı evde yaşıyoruz. Biri mümin, biri gayrimümin. Ama kıyamet günü böyle karışık olunmayacak. Gel bakalım diyecek melekler. Orada yetki, orada kimin nerede duracağı elinde olmayacak. Ama bu dünyada herkesin elinde. İsteyen istediği yerde durur, istediği yerde yaşar. Nuh Aleyhisselam'la karısı 950 yıl aynı yastığa baş koymuşlar. Ama kıyamet günü ne olacak? Ayrışın bakalım. Ey Nuh sen şöyle gel. Ey peygambere eş olma şerefine ermiş ama kıymetini bilememiş Nuh'un karısı. Sen de şöyle gel bakalım. Orası ayrışma günü. Hakkan aleyna nuncil müminin. Müminlerin bizim üzerimizdeki hakkıdır diyor Allahu Teala. Ne? Nuncil müminin. Müminleri kurtarmak. Bize iman edenleri zayi etmemek, bize iman edenleri heba etmemek, bize inananları ters yüz etmemek, bize dayanan, bize güvenenlerin güvenini boşa çıkarmamak, onların diyor bizim üzerimizdeki hakkıdır ve biz de bunu gerçekleştiririz. Allah'ım sana güvenmiştim, Allah'ım sana dayanmıştım, Allah'ım sana inanmıştım. Sen de beni şimdi terk ettin. Haşa. Böyle bir şey olmayacak diyor.
Biz bize inananları elbette ki kurtaracağız. ثُمَّ نُنَجِّي رُسُلَنَا وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا كَذَٰلِكَ حَقًّا عَلَيْنَا نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ. İki defa necat kelimesini kullanıyor Allahu Teala. Kurtulmayı, kurtarılmayı ve iman edenler, peygamberin yolundan gidenler, elbette ki onlar bizim yardımımıza mazhar olacaklar. Ki ya leytena ata'na Allah ve ata'na Rasule diye orada iç geçireceklerini, iman etmeyenleri, Allah'ı ve Resulü takmayanların kıyamet günü keşke Allah'a ve Resul'e itaat etseydik, keşke Allah'ın ve Resulünün dediklerini yapsaydık diyerek kendilerine kızıp pişman olacaklarını haber veriyor. Niye böyle bir şey söylüyorlar? Çünkü orada görüyorlar ki müminler ve Allah'ın peygamberleri Allah'ın özel misafirleri olmuş, özel muamelesini görmüşler. Onlara haydi buyurun kazandığınız cennetlere denmiş ama öbür taraftaki isyanda ısrar edenlere de haydi siz de hak ettiğiniz yere denilmiş. Onlar da eyvah keşke demişler. İşte aziz müminler, Allahu Teala ahirete dair de, dünyaya dair de her şeyi, hani biz Kur'an'da hiçbir şeyi açık bırakmadık, boş bırakmadık, her şeyi net bir şekilde söyledik, anlattık buyuruyor ya Rabbimiz. İşte Kur'an-ı Kerim'de ahireti de çok net bir şekilde anlatıyor Allahu Teala. Muamma diye bir şey yok, bilinmez diye bir şey yok. Her şey belli. Ve Rabbimiz anlatıyor. Onun için kıyamet günü insanlar sürprizle karşılaşmayacaklar. Herkes ne yaptığını biliyor. Herkes nereye gitmek istediğini biliyor ve herkese de buyur istediğin yer burası denilecek. Rabbim bizleri cenneti ölünceye kadar arzu eden ve cennet için gayret edenlerden eylesin. Rabbimiz yaptığımız amellerimizi kabul eylesin, imanlarımızı kamil eylesin. Kalplerimizde şirkten, nifaktan, küfürden, kinden, riyadan, hastalıklardan, manevi maddi hastalıklardan eser iz bırakmasın. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.